Herkese merhaba. Bugün podcast'imizin konusu sınırlar. Sınır ne demek, sınırlarımız neler ve bu sınırları nasıl koruyabiliriz? Bunları konuşacağız. Öncelikle sınır kelimesi Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre pek çok anlamda kullanılabiliyor. Bunlardan ilki birbirine komşu olan iki devletin topraklarını birbirinden ayıran hudut veya çizgi. Bir şeyin genişleyebileceği, yayılabileceği son çizgi yani uçlar diyebiliriz. Peki insan olarak kişisel yani duygusal ve fiziksel sınırlarımız neler? Bunları biliyor muyuz? Kişisel sınır, kişinin kendisi için sahip olduğu alanları çizmesi ve bu alanları korumasıdır. Sözlük anlamındaki gibi bunu ülkeler arası sınırlar gibi düşünebiliriz. Nasıl ki ülkelere ait toprakları belirlemek için sınırlar gerekli ise, kendimize ait alanların belirli olabilmesi için de kişisel sınırların olması gerekli. Ya da evimiz gibi düşünebiliriz. Kapımız açık olduğunda hırsızlar elini kolunu sallayarak evimize girip özelimize ya da bize ait olan her şeye sahip olabilir. Ama kapımızı kilitlediğimizde hırsızların işini zorlaştırmış oluruz. Öncelikle fiziksel sınırlarımız. Bunlar kişisel alanımızı ve bedenimizi korur. Mahremiyete sahip olma, dokunulmama, dinlenme, yemek yeme gibi fiziksel ihtiyaçlarımızı karşılama hakkı verir. Bu sınırlar çevremizdekilerin bize ne kadar yaklaşabileceğini, ne tür bir fiziksel temasın bizim için uygun olduğunu, ne kadar mahremiyete ihtiyacımız olduğunu ve kişisel alanımızda nasıl davranmaları gerektiğini ortaya koyar. Çoğu zaman fiziksel sınırlarımızı koruma konusunda problem yaşamayız. Çünkü bunlar somut sınırlardır. Fiziksel sınırlar bedenimizin bize ait olduğu ve ona iznimiz olmadan kimsenin dokunamayacağı ile ilgilidir. Şimdi kollarınızı iki yana açın ve kendi etrafınızda 360 derece dönün. İşte bu kişisel sınırımız. Bir başkasının bizim iznimiz ve isteğimiz dışında bu alana girmesi mümkün değil. Çünkü kendimizi güvende ve rahat hissetmeyiz. Dünyada fiziksel sınırların görülmesi daha kolay. İşaretler, tabelalar, uyarı levhaları, lambalar ya da duvarlar. Hepsinin mesajı aslında aynı. Bu benim alanım, benim parçam, bana ait yani benim sorumluluğumda. Bir ev aldınız ve tapusu sizde. O mülk artık sizin ve başkası sizden izinsiz o eve giremez gibi düşünebilirsiniz. Neye sahip olduğumuzu ve nelerden sorumlu olduğumuzu bilmek bize özgürlük tanır.
Bunu bir örnekle açıklayalım. Yabancı bir kişiyle asansöre bindiğimizi düşünelim. Mümkün mertebe o kişiyle en uzak mesafede kalmaya çalışırız. Çünkü burada fiziksel sınırımızı korumaya çalışırız. Aynı şekilde ders anlatırken hocamızın hep bizim yanı başımızda durması bizi rahatsız eder. Ya da patronumuzun aynı şekilde yanı başımızda kişisel alanımızı aşacak şekilde yakın olması bizi rahatsız eder. Bir yabancının size dokunmak istediğini düşünün. Ne yaparsınız? Yolda yürüyorsunuz. Tanımadığınız biri elinizden tut. Sinirlenir, bağırır ve kendinizi korumaya alırsınız. Onu engellemeye çalışırsınız. Çünkü sizin fiziksel sınırınızı aşmaya çalıştığını ve buna hakkı olmadığını bilirsiniz. Ancak iş duygusal sınırlara gelince çoğumuz bunu koruma konusunda o kadar da iyi değiliz. Çünkü duygusal sınırlarımız nerede başlıyor, nerede bitiyor tam olarak bilmiyoruz. Fiziksel sınırlarımız nasıl ki bedeni korumaya dönükse, duygusal sınırlar da duygusal bütünlüğümüzü, benliğimizi korumaya dönüktür. Peki duygusal sınır ne demek? Duygusal sınırlar bize kendi duygu ve düşüncelerimize sahip olma, duygularımızın eleştirilmesine ve yok sayılmasına izin vermeme hakkını tanır. Bu sınırlar duygularımızı çevremizdeki diğer insanların duygularından ayırır ve onların ne hissettiğinden sorumlu olmadığımızı, yalnızca kendi duygularımızdan sorumlu olduğumuzu gösterir. Özellikle duygusal sınırların ihlal edilmesi psikolojik problemleri de beraberinde getirir. Mesela depresyon, tükenmişlik, kendini değersiz hissetme, kişinin kendini suçlaması gibi durumlar sık sık görülebilir. Kişi duygusal sınırını koruyamamış, belki hiç hayır diyememiş, onu sürekli olarak aşağıya çeken kişilerle arasına mesafe koyamamış. Sonuçta yıpranmış ve gücü tükenmiştir. Şöyle düşünelim. Bir meyve bahçeniz var, içinde çeşit çeşit meyve ağaçlarınız var. Ancak siz bahçenizi korumak için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ne bahçenizin etrafını çit çekiyorsunuz, ne de herhangi bir yabancının izinsiz olarak bahçenize girmesine, izinsiz olarak meyvenizi koparmasına engel oluyorsunuz. Bunun böyle devam ettiğini düşünün. Muhtemelen bir süre sonra bahçeniz sizin kontrolünüzden çıkacak, tahrip olacak, meyveleriniz sizden izinsiz koparılacak, bahçeniz sizin olmaktan çıkacaktır. Bahçenizin zarar görmesinde zarar verenlerin payı olduğu kadar bizim de payımız var. Çünkü biz o bahçeyi koruyamadık. Korumak için hiçbir şey yapmadık, ona sahip çıkmadık.
Bahçemizi korumak bizim görevimiz. Aynı zamanda başka birinin bahçesine izinsiz girmeye de hakkımız yok. Ne kendi alanımızı bir başkasının izinsiz müdahalesine açalım, ne de bir başkasının alanına izinsiz girelim. İşin püf noktası bu. Başka bir sınır ihlali de bir başkasına o bizden talep etmediği sürece fikir sunmak, öneride bulunmak, yani akıl vermek. Aslında bu da büyük bir sınır ihlali. Çünkü kişinin kendisiyle alakalı olan her şey onun alanı. Ve biz o alana girmeye çalışıyoruz. Hem de izin almadan. Şöyle düşünün, bir arkadaşınızın evine onun haberi olmadan gittiniz. Kapısını çaldınız ama açan olmadı. Ama siz o kapıyı zorlayarak içeri girmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşınız belki uyuyor, belki hasta, belki de dinlenmek istiyor. Ya da evi dağınık, kısaca müsait değil. Oysa arkadaşınız uygun zamanında sizi evine davet etseydi o kapıyı zorlamak zorunda kalmazdınız. Size açılan kapıdan kolayca içeri girerdiniz. Kişisel sınır ihlali de aynen böyle. Size açılmayan bir kapıdan zorla içeriye girmeye çalışmak gibi. Peki sınırları öğrendik. Şimdi kimlerle aramıza sınır koymalıyız? En başta kendimizle aramıza sınır koymalıyız. Sınır kişinin kendisinde başlıyor. Nasıl ya? Kendime de mi sınır koyacağım diye olabilirsiniz. Evet, en başta kendimizle aramıza sınır koymalıyız. Bunu bir örnekle açıklayalım. Sabah erken kalkıp spor yapacağım. Kendinize söz verdiniz. Ya da artık sağlıklı besleneceğim dediniz. Ama bunların hiçbirini yapmadınız. Bu kişinin kendine olan sınırını işgal ettiğini gösterir. Ya da kendimize çok acımasız davrandık. Bir şeyi yapamadığımızda ben aptalım, yine sakarlık yaptım, hep böyle yapıyorum, başladığım şeyi bitiremiyorum. Aslında burada da kişinin kendine olan bir sınır ihlali vardır. Hedefleriniz, kendinize verdiğiniz sözleriniz gerçekçi ve uygulanabilir olmalı. Sonrasında da aklınıza gelen herkese karşı sınır koyabilirsiniz. Bedenimiz, arabamız, ofisimiz, cüzdanımız, özel hayatımız, bütün ilişkilerimiz, bunun gibi her şey bizim özelimiz. Bunları korumakla yükümlüyüz. Sınırları öğrendik. Şimdi de sınır koyma yöntemlerini konuşalım. İlki iletişim kurun. Net ve gerçekçi sınırlar belirledikten sonra bunları diğer kişiye net bir şekilde iletin. İsteklerinizi saygılı ve sağlam bir şekilde iletmeye çalışın. İkinci olarak niyetinizi açıklayın. Niyetimizi karşı tarafa açıklamak anlaşılmamızı sağlayacak. O kişiyi değil, davranışını ya da söylediği cümleyi reddettiğimizi düşünecek. Evet, arkadaşımsın, seni seviyorum, değer veriyorum ama bu benim alanıma girmene sebep olamaz. Örneğin ihtiyacınız olmadan verilen bir tavsiyeyle karşılaştığınızda ya da müdahale edildiğinizde karşınızdaki kişiye benim iyiliğimi istediğini biliyorum.
Niyetim seni kırmak değil ama bu konu hakkında tavsiyeye ihtiyaç duymuyorum. Eğer ihtiyacım olursa sana tekrardan danışabilirim. Burada amacımız sınır koyarken karşı tarafı kırmak ya da terslemek olmadığını belirtmek. Üçüncü olarak kibarca reddedebiliriz. Hayır demek toplumumuzda kabalık olarak algılanabiliyor. Bu sebepten hayır demek zor ama hayır demek çok önemli. Bize sunulan bir teklifi sunulduğu için teşekkür edip kibarca reddedebiliriz. Neden kabul etmediğimizi açıklayabiliriz ki bazen bir neden belirtmeye de ihtiyacımız yoktur. Canımız istemeyebilir, o an kendimizi iyi hissetmeyebiliriz, kendi başımıza kalmak isteyebiliriz. Bu gibi nedenler bazı kişiler için çok da gerçekçi olmayabilir. Başlangıçta neden kabul etmediğinizi söylediğinizde sizi ikna etmeye ve fikrinizi değiştirmeye kalkışabilirler. Böyle durumlarda kararlı olun. Zamanla bu kararlılığınızdan dolayı teşekkür ederim demeniz yeterli olacaktır. Ya da alternatifler belirlemeye çalışın. Bunu bir örnekle açıklayalım. Aile yemeğiniz var ama gitmek istemiyorsunuz. Eşiniz ya da aile büyüğünüz bu konuda ısrarcı. Bazen hayır demek kolay olmayabiliyor. Bu gibi durumlarda alternatif bir seçenek bulabilirsiniz. Mesela aile yemeğine gelemeyebilirim ama tatlı faslına mutlaka yetişeceğim. Hayır demek bir süreç, bir anda olması imkansız. Planı olduğu gibi kabul etmektense sizi daha az rahatsız edecek kısma katılmış olabilirsiniz. Son olarak sınırlarınızı koruyun. Sınırlarımızı koymak, koruyamadıktan sonra anlamsız olacaktır. Bu başlangıçta çaba gerektirir. Fakat kendi alanında hareket etmek, fikir ve hareket özgürlüğü sağladıkça daha iyi hissettirecek. Bunu da bir örnekle açıklayalım. Arkadaşınızla görüştünüz ama sürekli telefonuyla uğraştı. Şöyle bir geri dönüş sağlayabilirsiniz. Anladığım kadarıyla yoğunsun. Telefonunla ilgili çözmen gereken şeyler var. Şimdi ayrılalım. Başka zaman ikimizin de müsait olduğu bir zaman tekrardan görüşebiliriz. Böyle bir cevap verdiğimizde kibarca durumu açıklıyoruz ve çok net bir şekilde sınır çizebiliyoruz. Peki hep böyle tetikte mi olacağız? Aslında hayır. Zamanla çevremizdeki kişiler de bu durumu fark edip ya size saygı gösterecek ya da hayatınızdan çıkacak. Hayatınızdan çıkan insanlar kendi içinde kendine sınırı olmayan insanlar diyebiliriz. Çünkü kendine sınırı olmayanın başkasına da sınırı olmaz. Kendinizi ve kalbinizi güvende hissetmek için sınır koymak normal. Kendini önemseyen, kendine değer veren her insanın sınırları vardır. Sınırlarımızın olması bizi soğuk, katı, fazla mesafeli ya da bencil biri yapmaz. Sadece kendimizi önemsediğimizi gösterir. Kendimizle aramıza mesafe koymamak için başkalarıyla aramıza sınır koymak zorundayız. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.